Ercan abi yapayım değil mi?
Bu gece buralıyım da sor bana nereliyim, sor bana.
Yap. Canlı mı yapıyorsun?
Bu gece buralıyım da sor bana nereliyim. Çalgıcılar böldü, dünyada yalnız mıyım?
Abi buyur abi.
Ben de ölüp giderim, bana ağlarsın acaba. Çalıp söyleyeceğim de ne edelim acaba da ne edelim? Yeni bir sevda tuttum da o da hiç yememden. Senin dediğin kayda bunun bak yeninden rüştünü yani. Senin dediğin kayda rüştünü yeninden. Hani ya ellerimiz o eski günlerimiz. Çalıp söyleyeceğim yürekte derdimizden yürekte.
Yani yapmaya falan mı söylüyorsun?
Alışığım alışık, alışığım alışık da yaylalara alışık. Da sevda tutmuyorum, sevdalarım karışık, şenolların karışık da şenollar. Nasıl severdim seni, tastaki ballar gibi. Nasıl severdim seni, tastaki ballar gibi. Ölü varı giderdik de hatırla deli gibi de hatırla. Bunu ondan sonra daha olsun.
Hey gidi. Hey gidi.
Yeah.
Beste sayıldı zaten.
Elinde şemsiyesi de geliyor düzden beri. Benimle konuşmuyor geçenki güzden beri.
Benimle konuşmayı geçenki güzden beri, şimdi yayla zamanı sağ sırlarını. Ne sen içtin ne de ben de, geçti yayla zamanı, geçti yayla zamanı. Ekip dürüştü kadar derslerim acı acı. Çok çalgıcılar geldi de çalgıcıya yabancı. Çaldığım kaydalarında farkındayım farkında. Adımı beklettiğim beni de Şenol Güneş Parkı'ndan, Şenol Güneş Parkı'ndan. Ey gidi.
Ey gidi koca karı.
Kahveci dayıma.
Nuri.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Çok ağladım, iki akşam ağlardım ben ona. Adam. Sıra sana gelince kız vurur sana yıldırım. Acaba şimşekleri vurunca ayıldırın. Ben her akşam içmiyorum. İşim bazı bazı. Daha peşine düşmemi bıraktım ben taz. Ben bıraktım kız tazı. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Bakılmıyor yüzüne, nedir güzellikler. Yüzüne bakılmıyor, nedir? O kadar iyi de öyle öyle. Rüştücüm onu verebilir misin? Arkadaşlara bir güzellik olsun. Bak İspirayla ben atölyeciyim, biliyorsun fare. Kadın kadar yapın ya. Abi, eve götürdüm abi.
Yoksa gazma sapı yapamaz.
Kazma sapı mazma sapı yapıyor işi bu ya.
Bak haşını yayla götürdüm.
Yapamaz.
İspirayla değil ki. Elde var elimde ya.
Bir şey yapamazsın sen ama.
O şey bir şey kesti ya o sandalye yapacağım.
Abi 5 tane balta sapı yaptı.
Şimdi dedim iyi gidi arkadaşı bu da sıcakmış. İyi gidi fareciğim.
Yaktı mı?
Yaktı abi o sıcak. Elde var elimde ama.
Yine de yaktı.
Ama ben Müslüman olmasam çok yakar da Müslüman da pek yakmıyor. Ha bu kadar o oğlan var Bursalı bir çocuk genç bir uşak. Çok güzel söylüyor. Bundan söyleyeceğim.
Tamam.
Muhtarım.
Al.
Teki darda çaldırma bak sikerim bunu bak.
Bırak da gitsin de ya.
Bizim üstümüze atın bak.
Bırak da
Göreni de çaldırıyorsun, şüküreni de çaldırıyorsun.
Ha.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Tabii.
Ben onu dedim, iyi ki şahidim, bırak.
Ne sen açıkladım orayı yine.
<laughs> Biz çok şakacı oğlum. Bu bizim yıllardan beri dostluklarımız. 500 tane malı var koyun ya. Hep geçik kalır. Ben de işime. Ha bu şey mi çaldılar? Ulan ha buradan o kadar kadırgayı kim bilecek? Tabii çalarlar. Sen kullanmasan. Sen şeye götürmüşsen. Hiç Mars'ta kimse yok ha. Burada koyun yiyor. Tabii bir iyi gibi deme çalmışlar. Torun diye 50 kilo dedi yesek bu akşam da. Bizim çalmadığımız ne mi? Ben yiyip kavurma.
Yok sen sen.
Ben de kavurma yiyip durayım, haberi yok ha.
Yok da sen olmaz.
<laughs>
Fakir kavurmaya yiyorlar.
Sen olmazsın sen ne
Ya fare başka çalmış olabilir yani.
Ha olabilir bak.
Dolap hep kavurma.
Fahri Başkan çalabilir bak.
Ya Rüştü de Rüştü sen orada yoktuk oğlum, sen yoktun manyak.
Ha hakikaten öyle yani.
Sen o akşam karşıma ben yemedim, baba yedi, karşıma yemedin, dur.
Dokunuyor oraya dokununca
Abi bende kemençe var 5 milyara satılır. Paran var mı? Ver paranı sana hemen bir kemençe vereyim.
ya ben altına koyalım ben ya.
He, tuz değil mi?
Yok ben kemençemi 4,5 milyar amına koyayım yapılır.
Para sıkışırsa oraya kaltasın.
4 milyara ona veriyorum yani. Parası varsa alsın yani. Yoksa amına koyayım atsın çöplerine gidelim.
Oğlum işte bak. Yayla ile köyün farkı. Rutubet ya, iniyor aşağı ağaç bu, odun bu.
Tamam soba yaptır abi.
Tabii canım.
Aa, anladım. Bak.
Fark ediyor. Ediyor.
Biraz bunu abi.
Sen bizi yok.
Vur çalı çocuğun gaydasını.
Ben... Ha.
Ha, öyle dedin ya sonra.
Pardon, teşekkür ederim. Doğru.
Çek abi ya.
O gel gel otur. Ha, şöyle. Ha, ben sana biraz benzettim.
Ben
Olsun. Vardı yaylalarda da soğuk sular ırmakları, beni yaylada değil, gurbetlerde anmaklar. Ama ismini anın demek istedim. Ey gidi Şenol Akam, ben dönmezim köyüme. Elbette döneceğim de acı yerim neneme, acı yerim neneme.
Oy oy.
Ben de hemen katır gibi başlayayım buraya, anlamıyorum hani bir dilinde.
Akşam Allah.
La sen anan koymayın manyak, niye koymuyorsun sen? Anan amına koyayım seni, sen niye? Demişim burada bu hırs olmuş. Öfkelendim abi abi. Hayır da.
Ne lan komşu?
Hayatta başkan Farid sen özür dilerim aga dedim ya.
Akşam Allah herhalde Şenol. Sen dediğin
Abi ya.
Konyalı Konyalı.
Türkiye'de o.
Yo
Menem onlarda var.
Ankara'da var ya.
Var mı?
Bu dertler benim değil de belki gece gülersin, şimdi uzaklardasın, artık beni duymasın. Esalifin kuşu, sen benim akrabamsın. Haberi nereden buldun, demek sen akrabasın. Gel ırmaktan, ırmaktan da karanlığı kapatmadan. Gel ırmaktan, ırmaktan karanlığı kapatmadan. Ne edelim uşakları galip bizi kovmadan. Tarıp gidelim başkan galip bizi kovmadan.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya ne varsa aldın kalmadı yüreğimde. Kabahat bizde değil, mazuta zam verende. Ya ne var? Ulan!
No.
Var mı muhtar?
Bu varsa aldın kalmadı yüreğimde. Kabahat bizde değil de ekrabam sende. Efendim? Ha?
Sağ ol. Ha, bir şey yapmadım. Ha. Tamam. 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 Tamam Oldu iyi, sağ ol. Teşekkür ederim. Bu akşam bir şey oldu buna.
Sarhoş olmadan var. Oğlan mıydı? Onu vardı yani.
Yoktu. Yeni geldik buradan, evet.
Herhalde. Bu akşam bir şey oldu sana.
Aa, eşekleri de.
Ha o.